Olmaz dedim Zeynep.
Baba ne olur. Bak tamam sen kal ama ne olur benden bunu isteme. Bak aynı yerdeyiz. Aynı kasabadayız. Yine görüşürüz. Ben kasabada pansiyonda kalacağım. İstediğin zaman görüşürüz.
Ya niye inat ediyorsun Zülfikar? Kız pansiyonda kalacağım diyor. Bırak kalsın. Hem çiftlikte hırgür olmaz değil mi?
Boşuna çenenizi yormayın. Zeynep'in kalacak yeri hazır, Yasemin'in de. Ya benim anadan kalma kasabadaki ev neci? Ha? Öyle bomboş duruyor işte orada.
Ya iki kız nasıl olur bilmem ki Fatma.
Bal gibi olur Zülfikar amca.
Naz etme Zülfikar. Bak benim de içim rahat etsin. Hem elimiz üstlerinde olur. Burada huzurları olmaz Zülfikar.
Ha doğru diyor Fatma abla. Vallahi billahi burada huzurları muzurları olmaz.
İyi ya madem.
Ay hadi sen koş anahtarları getir kız. Hadi. Ev taşıyacaklar canım. Onun için diyorum.
Tamam ben anahtarları getiririm. Vallahi içim çok rahat etti şimdi.
Anne, ben Taci'yi yanıma almak istiyorum. Yeter sana yük oldu.
Al kız al. Ne yapacağız zaten Taci'yi burada değil mi? El kadar çocuk. Hem yanında dursun anasının.
Gülizar bir sus.
Kızım oncacığın yükünden ne olacak? Aa, ben vermem şimdi Taci'yi sonra. Siz bir yerleşin, tamam mı? Aa, hem orada okula nasıl gidecek?
Ben arabayı getireyim. Sizi kasabaya bırakırım.
Giderdik biz.
Ay çok iyi olur. Zeynep, çok özlemişim ben seni.
Ben de seni.
Bana bak, Gökhan da yakıyor. Bu büyüyünce acayip bir şey olmuş kızım. Gözümden kaçmadı.
Senin yüzün de benim gözümden kaçmadı Yasemin.
Hayvan işte. Ne diyeyim?
Ne olacak ki ben de seninle gelsem?
Bak, biz bu eve bir yerleşelim. Sonra yanıma alacağım seni. Tamam mı? Oh. Süt kuzum benim.
Taci. Orada atlar yok ki.
Olsun, annem var.
Taci, Rüzgar huysuzlandı. Şeker istiyor. Sen mi vereceksin, ben mi vereyim?
Ben veririm. Sakın kimse dokunmasın. Isırır şimdi sizi.
Aynı senin çocukluğun. Sen de böyle çocukken atlara kimseyi yaklaştırmazdın.
Sen hariç canım.
Zeynep. İyi ki gitmedin.
İyi ki gitmedim.
Zeynep, sanırım sana bir şey söyleyeceğim.
Sanırım. Şöyle yapalım. Sen emin olduğunda söyle. Hem sonra yanılmışım demezsin.
Ne diyorsunuz Rezzan Hanım? Durumu nasıl peki? Gökhan! Gökhan dur. Ah, ah Banu. Rezzan Hanım hastanedelermiş. Banu'nun durumu çok fenaymış.
Rezzan Hanım. Banu nasıl? Neredesiniz onu söyleyin bana. Rezzan Hanım, Banu diyorum. Geliyorum.
Ne? Nasıl? Durumu iyi miymiş oğlum?
Bilmiyorum anne.
Ben bırakayım size kasabaya o zaman.
Hiç gerek yok.
Yok vallahi çok iyi olur.
Ben gideyim arabayı alayım hemen.
Ali Hikmet Bey! Ali Hikmet!
Rezzan Hanım ne diyor? Nesi varmış Banu'nun?
Yani telefonda o kadar çok bağırdı ki hiçbir şey öğrenemedim. Hastaneye gitmişler, Banu kriz geçirmiş. Seninle mutlaka konuşmamız gerek Ali Hikmet. Çok önemli. Nedret bugün bana...
Banu'dan bir haber alırsan bilmek istiyorum.
Banu nerede?
Vay be, kaç yıl oldu buraya gelmeyeli. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Seni bu evden gelin etmiştik.
Belki şimdi sıra sendedir ha. Ve işte Fatma Hanım sponsorluğundaki yeni evimiz.
Zeynep çok özür dilerim.
Selçuk ne yapıyorsun?
Ya bir anlatmama izin versen belki beni affedersin. Zeynep ne olur bir dinle.
Tamam dinliyorum. Ama uzun sürmesin.
Uzun bir hikaye bu Zeynep. Yani en azından benim için öyle. Ben seni hep uzun cümlelerle sevdim. İçimde adınla başlayan bir cümle bitmeden sabah olurdu. O zaman küçüktük.
Selçuk.
Zeynep, ben seni çok sevdim. Sen umutsuzluğu da aşkı da çok iyi bilirsin. Beni daha fazla incitme.
Banu nerede?
Hastanede. Bana da bunu bırakmış.
Yapamıyorum. Yaşamak istemiyorum. Ve umudumu yitirdim.
Banu iyi mi Rezzan Hanım? Rezzan Hanım ben...
Sen, sen, sen! Benim kızımı öldürüyorsun.
Sen beni takip mi ettin?
Her zaman. Senin nefes aldığın her yerdeydim.
Rezzan Hanım, ben böyle olmasını istemezdim. Gerçekten üzgünüm.
Üzgün müsün? Üzgün müsün? Benim kızım bugün senin yüzünden ölüyordu.
Yanılıyorsunuz. Bunu Banu'ya ben yapmadım. Banu'ya bu yalanı ben inandırmadım. Ben ancak sizin acınızı paylaşabilirim. Beni bu yanlışa ortak edemezsiniz. Asla karşılık vermediğim bir aşk için kimse beni cezalandıramaz. Gerçekten üzgünüm.
Bu anlattıkların davranışlarını affettirmez Selçuk. Benim sana verecek hiçbir şeyim yok.
Özür dilerim. Yaralıydım Zeynep. Bekleyeceğim.
Olmaz dedim Selçuk.
Ben de olmaz diyorum Zeynep. Gökhan ve sen olmaz.